Ay arkadaşlar ya, gece oldu, evime gidiyorum. Bu lanet olayını hala çözemedik arkadaşlar ya. Lanet olayını hala çözemedik. Zaten önceki bölümü izleyenler daha iyi anlar. Ben de şuradaki trenden geliyorum. Hatta göstereyim. Şu havada uçan lanetli trenden geliyorum. Zar zor geldim. Bu trenden geldi. Zaten önceki bölüm izlerseniz çok çok daha iyi anlarsınız arkadaşlar. Lanetli şehir diye bir videom vardı, önceki videom. İzle işte, olayı daha iyi anlamak için o videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Biz bu laneti hala çözemedik ya. Bu lanet çözülmüyor. Burada zaten lanetli gibi bir şey ya. Hala lanetli olduğuna inanın mı inanmayın mı yorumlara yazın. Şu şekilde indim. Arkadaşlar lanetli değildir bence ama o tren havada nasıl uçuyor? Çok şaşırtıcı. Bence lanetli de olabilir. Şu şekilde. Benim yatak odam neresiydi lan? Arkadaşlar o kadar büyük bir ev ki yolumu şaşırıyorum. Şurada bir yatılabiliyor. Şurada yatalım işte. Yatak çok uzaktaymış. Ay, günaydın arkadaşlar. Şuradan elimi yüzümü bir yıkayayım. Şurada yıkadım arkadaşlar. Banyo da edebiliyorum ama şu an banyo etmeyeceğim. Şu şekilde bir çıkalım. Nereden? Şuradan da galiba. Şu şekilde çok büyük bir evim var. Zaten önceki bölümde de göstermiştim. Şurada da yatabilirim. Şu şekilde arkadaşlar. Ha, ben üst katta yatmıştım büyük ihtimal. Evet orada. Şimdi çıkışı bir arayalım arkadaşlar. Çıkış. Çıkışı bulamıyorum arkadaşlar. O kadar büyük ki bu ev. Siz de böyle bir evde çıkışı bulabilir miydiniz? Yorumlara yazın. Ben vallahi bulamıyorum. Burada camı açık bırakmışlar. Şurada tren. Nereden çıkılıyor lan? Ha, şuradan. Değil mi? Ha, buradan buradan. O kadar çok karmaşık bir yer ki bu ev. Lan yanlış. Ben nasıl çıkacağım arkadaşlar ya? Durun ben bu çıkıp geleyim. Arkadaşlar bir türlü bulamadım. Lan burada zaten şey varmış. Ama mutfakta da mutfak neyse, şimdi bir saat mutfağı aramayalım. Direkt bir çıkalım biz. Evimde zaten şu şekilde. Çok güzel.
Neyse arkadaşlar şu şekilde bir çıkalım biz. Şöyle çıkıyorum. Evin çıkışı belli değil lan. Zaten bir de yazmış. Evin çıkışı nerede falan bir şey yazmıştı. Hatırlamıyorum pek. Ama ben de ona yorum yazmıştım. Vallahi ya falan filan yazmıştım. Benim hafızam iyi değildir. Yani hafızam. Ya. Bir şey aklımda tutmak iyi değildir yani. Şu şekilde her zaman böyle çıkmak zorundayız. Zaten öbür videomda söylemiştim. Arabam, ev. Ve lanetli tren burada arkadaşlar. Harbi havada uçuyor lan bu tren. Niye lanetli olabilir ki? Neyse ben yine bir köylü alayım da şu ipucuları bir bakayım ya. Şu şekilde gidiyorum arkadaşlar ya. Köylü sesi miydi o? Lan! Lan! Lan Miraç abi.
La yine ne var la?
Oğlum lan abi.
La oğlum sus la. Ben senin oğlun muyum?
Ya özür dilerim Miraç abi. Ya bu şey lanetli mi? Hep öyle diyorlar ya.
Ha vallahi öyle değiller ya. Belki de lanetlidir, kim bilir. En korunaklı ev de seninmiş.
Ben bu lafları daha kaç kere duyacağım lan. Başka birisi var mı? Dur Miraç abi.
La oğlum git la. Ben seni istemiyorum.
Söyle lan. Boğazını keserim bak.
Tamam la tamam.
Neredeler?
Ya birkaç kişi vardı, en son şu evdelerdi.
Nerede? Hangi ha ne?
Şu senin yanındaki villa gibi ikinci ev.
Tamam sağ ol Miraç abi.
Bir şey değil yani.
Benim yanımdaki villa gibi bir ev. Benim yanımda en iyi ev şu. Bu diyor galiba arkadaşlar. Benim yanımdaki en iyi ev şudur. Bir bakalım. Ahtapot bile yaşıyor lan. Neyse arkadaşlar ya. Şu şekilde bir girelim arkadaşlar ya. İnşallah köylü vardır. Lan! Var var. Abi doğru söylüyormuş. Lan çıkma çıkma. Boynunu keserim bak. Sana fazla oldun ama. Ben öbür köylülere sorarım o zaman. Kaçmak yok. Lan Mert abi.
Ne var la?
Ay dur, ne Mert abisi.
Ya bir git ya. Seninle mi uğraşacağım ya? Şu üst kata çıkayım.
La yeğenim.
Ha.
Üst katta da birileri var.
Tamam. Aha var var var. Lan şey abi.
La bir git la. Daha adımı bilmiyorum.
Şşş. Boynunu keserim ben senin.
Abi tamam lan.
Git. Siz burada yaşayamazsınız. Aa! Böyle gidersin. Ya arkadaşlar hiç rahat durmuyor bu köylüler. Şşş. Az bana bak la. Domates kafa.
Bak domates kafa ayıp oluyor ama.
Şşş. Ayıp oluyormuş. Başka kimse var mı? Dur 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 dur. Domates kafa.
Abi git ya.
Domates kafa. Başka biri var mı?
Var la var var.
Nerede?
Şuradaki evde.
Hani nerede nerede?
La şu şu. Pembeli karpuzlu ev mi ne?
Şu mu?
Yok galiba o. Hani karpuz eve bak.
Tamam. Üzgünüm ya. Üzgünüm. Domates kafa. Ben bu şehrin lanetini çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz de o sıra bir abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Şu şekilde karpuz ev dedi. Şu karpuz ev olabilir mi? Tamam, burada kimse yok. Bak bize yalan söylüyor olabilir. Herkese inanmamak lazım. Şuraya bir bakayım. Burada sadece o karpuz ev yoktu diye biliyorum ya. Karpuz ev derken bunu mu söylüyordu lan? İnşallah bunu diyordur yani arkadaşlar. Ama burada kimse yok. Bir şuraya bakayım. Şu şekilde. Neyse şuraya gidelim. Bir yerde köylü sesi... Lan! Siz bir yerden bana tam... Dur! Dur söylemeyin.
Neyi söylemeyeyim la?
Adınızı durun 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 durun. Adınız Ahmet değil mi? Ahmet abi.
Allah nereden biliyor?
Ya sizi biliyordum da. Ya bu şehir lanetliymiş öyle diyorlar hep ya. Bu şehrin nerede lanetli olduğu görüldü.
Lanetli.
Lanetli mi?
Evet lanetli.
Kesin cevap veriyorsun ama.
Lanetli lanetli yine.
Bak ayıp oluyor ama.
Lanetli lan.
Öl lan öl öl. Havada. Ha cam varmış. Öl. Lanetliymiş kesin cevap veriyor ya. Ben bu olayı akşama kadar çözeceğim arkadaş.
Şu şekilde gidiyorum. Başka karpuz ev. Bir şunun etrafına bakalım arkadaşlar. Bu ev olabilir mi lan? Bir bakalım şunun etrafı. Lan. Lan. Lan ben seni öldürmemiş miydim? La ben onun ikiziyim la. İkiziyim, ikiziyim. Kimisin? İkizi misin? Evet, ben onun ikiziyim. Ha, özür dilerim la. La önemli değil. Ben ikizini... La sen öldürdün mü demiştin? Evet. Bu şehirde lanetliymiş değil mi? Lanetli olabilir. Olabilir mi diyorsun? Evet olabilir. Şu gücü, şu trene bak. Şu trene bak. Şu trene bak. Evet ya, aslında sadece tren lanetli olamaz mı? O da olabilir ama şehirdeki en korunaklı ev seninmiş. Bir de başka şu lanetli tren var ya. Evet, lanet tren. Orada bazı kişiler varmış. Lan ben daha önceki videomda gittim ya oraya. Dün gittim. Ne bileyim, yine varmış işte. Bazıları saklanıyormuş senden. Senin canavar olduğunu iddia ediyorlar. Sen gittiğinde orada olacaklarını söylediler bana. Ha tamam, sağ ol abi. Önemli değil. Bu arada kardeşini öldürdüğüm için özür dilerim, ikizini. Önemli değil. Önemli değil diyor ya. Ben olsam kellesini alırdım. Şu lanetli treni arıyorum arkadaşlar şu an. Yine lanetli tren olayı çıktı. Aha. Lan bu yeri ne olmuş? Şunda lanetli tren. O lanetli trene yine gideceğiz galiba, anlaşılan. İçimden bir ses öyle diyor. Lanetli trene gidiyoruz. Şu şekilde ben gidip geliyorum. Şu şekilde geldim arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Lan! Lan ben bu köy. Şuna bak. Arkadaşlar. Bir abi var şurada. Git. Oğlum bir sürü kişi var lan demek ki burada. Şu şekilde kapatıyorum kapıyı. Durun la, dur dur. Lan git lan şuradan. Köl müsün nesin? Böyle gidersin. Bu lanetli tren olayını bir türlü çözemedik. Lanetli gizemi direkt. Bizim evde zaten oralarda. Şu şekilde. Bak doğruları söyle. Bu şey lanetli mi? Tren lanetli olduğu %100. Ama şehirde lanetli olabilir. En korunaklı evde seninki. Tamam abi, sağ ol. Kimse var mı başka? Ay! Lan abi.
La inim, gidemiyoruz da buradan.
Çünkü malsınız. Bir ayrılın siz oradan, ayrılın.
Size yumruk bayrağı yapıyorum he.
Bak yine. Bu şehir lanetli.
Bu tren lanetli. Hepinizi öldürüyorum lan. Gidin. Şu şekilde gidiyorum arkadaşlar. Olamaz değil mi? Arkadaşlar şu şekilde gidiyorum. Bu vagonlar da bir türlü bitmiyor. Olamaz. Ha. Arkadaşlar şu şekilde gidiyorum. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay değil. Dünkü daha şehre gidemedim arkadaşlar. Şu şekilde eve gidiyorum. Şöyle evime yaklaştım. Şurada. Şurada evim arkadaşlar. Neyse. Şu şekilde. Şu şey iyiymiş. Şu havuz. Şu şekilde gidiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Olamaz. Devamında ne olduğunu merak ediyorsanız bir sonraki videomu izleyin.
Yani bir sonraki açacağım videoyu izleyin. Orada da nerede olduğum belli olacak. Bye.